Ormanların çevresinde sağda solda şehrin dışına çıkarken orman yollarına girdiğiniz zaman ne beş tonu ya? beş ton dediğiniz bir tane kamyon yapar. yüz kamyon çöp toplarsınız. Millet atıklarını atmış böyle rezalet. O Çiçekliköy, Yakaköy'ün arka taraflara, dağlara doğru bir gidin. Millet nerede molozları varsa yığmışlar pislik içerisinde. İzmir'in her yeri çöp kaynıyor adeta. Bu konuyla ilgili Büyükşehir Belediyesi nasıl çalışıyor, nasıl takip ediyor, nasıl o kontrol sağlıyor? İlginç. Çiğli Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen kurslara başta kadın ve çocuklar büyük ilgi gösterdi. Uzman eğitmenler eşliğinde haftanın beş günü gerçekleştirilen kurslar, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda, salı ve perşembe günleri ise Harmandalı Semt Spor Salonu'nda düzenlendi.
Çiğli Belediyesi tarafından düzenlenen on dört yaş ve üzeri vatandaşlara yönelik şiddeti önleyici öz savunma kursuna yoğun ilgi yaşandı. Öz savunma eğitimiyle kişisel güvenliğin arttırılarak hem fiziksel hem de psikolojik güçlenmenin sağlandığını belirten Çiğli Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız şöyle konuştu. Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzün düzenlediği öz savunma eğitimi sadece fiziksel bir savunma yöntemi olmanın ötesinde bireylerin kendilerini daha güvende hissetmelerini sağlayan, özgüvenlerini arttıran ve stresle başa çıkma yeteneklerini geliştiren, şiddeti önlemede kapsamlı bir eğitim programıdır. Bu kursla çocuk ve kadınlar başta olmak üzere kişisel güvenliğine önem veren vatandaşlarımıza ücretsiz eğitim verdik. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bu eğitimle amacımız şiddete karşı öz savunma tekniklerini öğretmek dedi.